Merhaba çocuklar. Biz bugün acayip eğlenceli bir fotoğraf oyunu oynamaya karar verdik Elvin'le. Hadi siz de bize katılın ve hatta bütün ailenizi de ikna edin bu fotoğraf oyununa katılmaya. Hatta bunu küçük bir yarışma olarak da düşünebilirsiniz. Belki bu bir yarışmaysa minik ödüller de olabilir sonunda. Ödülleri de siz belirleyin. Ee, mesela ben kazanırsam ne istiyorum? Ne istiyorum? Ee, minik bir fil yavrusu istiyorum. İstiyorum. Oyunumuzun ismi Fotoğraf Avı. Hani şu scavenger hunt dedikleri oyun. Yani bulunduğumuz ortamda daha önceden belirlenmiş bir listeye göre nesneleri bulup getirme oyunu. Belirli bir zamana karşı yarışılıyor. Biz bugün bunu fotoğrafa uyarlayacağız. Ben az önce on maddelik bir liste hazırladım. on ayrı fotoğraf konusu. Biraz sonra buradan Elvin'le birlikte dağılıyoruz ve zamana karşı yarışıyoruz. İlk önce listeyi tamamlayan buraya gelip tamam diye bağırıyor. Ama tabii bununla bitmiyor iş. Yani hemen hemen fotoğrafları çekmekle bitmiyor. Sonra da fotoğrafların kontrolü var. Bakalım kurallara uygun mu geldi fotoğraflar? Kurallarımız ne? Bir takım estetik değerlere dikkat ederek çekiyoruz fotoğraflarımızı. Yoksa bu nesneleri bulma oyunundan başka bir şey olmazdı. Nelere dikkat edeceğiz? Bugün biraz hızlı olacağımız için fotoğrafların netliğine çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü o hızla birlikte flu çıkabilir fotoğraflarımız. O yüzden de net fotoğraflar çekmeye dikkat edeceğiz. Bir ikincisi de fotoğrafta verdiğim konunun ön planda olması gerekiyor. Mesela işte ben bir ayakkabı konusu verdiysem size, o fotoğrafa bakan bir kişinin de orada o ayakkabıyı net bir şekilde ve ön planda görmesi gerekiyor. Gerisi de artık sizin yaratıcılığınıza kalmış yine her zamanki gibi. Hadi bakalım listeyi vereyim, biraz sonra da başlayalım oyunumuza.
E tabi kazanmak da var, kaybetmek de var. Ben bugün kaybeden olduğum için bu konuyu hemen geçmek istiyorum. E, işin eğlence kısmına dönmek istiyorum. Biz Elvin'le bunu oynarken, yani bu videoyu sizin için hazırlarken hakikaten çok eğlendik. Eminim evde siz de işte annenizle, babanızla, kardeşlerinizle bunu oynarken çok eğleneceksiniz. Biraz hareket, heyecan, güzel bir hafta sonu olur bence. Mutlaka deneyin siz de. Oyunun kazananı Elvin. Bakalım o ödül olarak benden ne isteyecek? Şu an hiç bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var ki fil yavrusundan daha küçük bir şey olmayacağı.